Evet arkadaşlar, şimdi size Ultraprobe 3000 ile Ultratrend DMS yazılımına veriyi nasıl aktaracağız bunu göstereceğiz. İlk önce cihazımızı USB kablosu ile bilgisayara bağlıyoruz. USB kablosunu bilgisayara bağladıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Cihazımızı açarken ayar menüsüne gireceğiz. Onun için ilk önce Sensitivity tuşuna basıp tutuyorum ve tetikle cihazı açıyorum. Sensitivity tuşuna basıp tuttuğum için cihaz ayar menüsüne girecek. Ayar menüsüne girdikten sonra Sensitivity tuşundan artık elimi çekebilirim. Daha sonra yazılımımı açıyorum. Ultratrend DMS yazılımı açıldı. Ultratrend DMS yazılımında ilk önce cihazımın bilgisayara bağlı olup olmadığını Communication bölümünden kontrol ediyorum. Configure Probe dedikten sonra UP3000 cihazım bağlı. Buna test diyorum. UP3000 cihazı başarıyla detekte edildi diyor. Cihazım bilgisayara bağlı. Bunu detekte ettikten sonra daha sonra projeme geliyorum. Projemde kaçakları tespit edecektik ve bakım bölümü bunu yapacaktı. Bakım bölümünün altında 8 tane benim kaçak tespit etmek istediğim yerler var. Burada bakımı tıkladıktan sonra veriyi aktarmak için Communication diyorum. Communication dedikten sonra cihazımın ayar menüsüne baktığımız zaman ayar menüsünde Send Records diyor. Verileri gönder ve yukarıda 01 yanıp sönüyor. Probe'dan verileri al diyorum ve probe'daki veriler indiriliyor. Probe'daki verileri projemde hangi projede hangi bölüme kaydetmek istediğimi bize soruyor. Biz bunu bakım bölümüne kaydetmek istemiştik. OK diyoruz ve 8 tane kayıt bakım bölümüne kaydedildi. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra cihazım üzerinde Send Records bölümünden Sensitivity tuşuyla bir ileri gittiğimizde Delete Records diyor. Cihaz üzerinden artık kayıtlı verileri silebilirim. Sensitivity tıklayarak kayıtlı verileri sil diyorum. No'yu yes yapıyoruz. Tekrar Sensitivity tuşuna bastığım zaman cihazdaki kayıtlı verileri siliyor. 400 tane kayıtlı veri alabiliyoruz cihazımıza. 400'ünü de sildi. Tekrar artık cihazdaki tetik tuşunu bırakıp cihazımı kaldırabilirim.
Şimdi yazılım üzerinden ben her bir noktadaki benim almış olduğum kayıtları görebiliyorum. Buradaki üretim bandında 17 desibellik kaçak varmış. Kompresörde yine 17, üretimde ve 8 ayrı noktadaki kaçağı ben burada görebiliyorum. Bunlar benim ilk başta şu listeyi oluşturduğum zaman o listedeki her bir noktadaki kaçaklar. Bunları birinci aydaki verilerimi burada görebiliyorum. 19 desibellik kaçak varmış. İkinci ayda yine fabrikayı dolaştığımız zaman, kaçakları tespit etmek istediğimiz zaman üretimin bant bölümünde ikinci aydaki kaçak daha fazla olursa buradaki kaçağımız artmış demektir. Bunu geriye dönük bir şekilde yazılım üzerinden inceleyebiliyoruz. Şimdi buradaki kaçakların fabrikaya toplam maliyeti nedir? Bunun için bir rapor çıkartabiliriz. Maliyet raporu çıkartabiliriz. Burada her bir oluşturduğum üretim bölümü ve kompresör bölümleri için kaçaklarımın hattaki basıncının kaç olduğunu yazıyoruz. Buraya 7 bar yazılı, standart fabrikalarda genelde 7 bardır. Test sonucunu burada biz kaçakları incelediğimiz için leak diyoruz. Kısaca leak diye yazıyor. Bu seçeneği her bir bölüm için tek tek seçmemiz gerekiyor. Bunu bir defaya mahsus olarak yapacağız. Raporumuzda buradaki yazdığımız basıncın çıkması için. Bunu da yazdıktan sonra scanning modülümüz takılıydı. 9 desibellik kaçak varmış. Kompresörün alt bölümünde 9 desibellik kaçak var. Basınçlamadaki kaçak 40 kHz'lik bir frekansta oluşur. Ve kaçağı bizim mesafemiz yaklaşık 10-12 santimetre mesafede. Buradaki kayıt bölümünde istersek comments bölümüne bu kaçak hakkındaki yorumlarımızı yazabiliriz buraya. Bu daha sonra yine yazılımı açtığımızda buradaki kayıtlı yorumu görebiliriz. Şimdi istersek bir rapor oluşturalım.
Reports bölümüne geliyoruz. Burada rapor oluşturmak istiyoruz. Basınçlı havadaki kaçaklar için bir rapor oluşturacağız. O yüzden Compressed Air Report seçiyoruz ve rapor oluştur dediğimiz zaman bize otomatik birkaç saniyede bu raporu nerede oluşturayım diyor. Masa üstünü seçiyoruz ve de rapor için bu ayın tarihini yazabiliriz. Bu ayın tarihini yazdık ve OK dedik. Raporumuz oluştuğu zaman bize bilgi verecek. Evet, başarıyla raporumuz oluşturuldu.